Merhaba arkadaşlar, evime mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karalahana <clears throat> sarması yapacağım. Şöyle bahçeye dikmiştik. O kadar güzeller ki. Şu biraz kart olanların şu damar kısımlarını aldım. Şöyle sert olmasın diye. Onları önce haşlayacağım. Suyumu koydum tencereye. Biraz kaynadıktan sonra haşlamaya başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar suyumuz ısındı. Şimdi biraz sert olanlarını önce haşlıyorum. Haş koyacağım. Hepsi taze ama bunlar biraz daha kalın diğerlerine nazaran. Şöyle bir 2-3 dakika hemen yumuşadı zaten. Yalnız damarlarını biraz pişmesi lazım. Diğer şu taze olanları da ikinci partide koyacağım ayrıca karıştırmadan. Arkadaşlar haşlandı. Bakar mısınız? Şöyle yumuşacık. Yani sarılabilecek kıvama geldi. Bunları alıyorum şimdi süzgüme. Yeşil suyu çıktı. Bu haşlama suyunu dökmeyeceğim arkadaşlar. Çiçeklerimi soğuyunca bütün bu haşlama sularını çiçeklerime döküyorum. Şimdi bunu da haşlayacağım. İkinci parti. Bir de şöyle arkadaşlar. Bu geçen sene üzüm fidesi dikmiştim. Komşunun bahçesine ev yapılacaktı. Bu sene böyle bu kadar <laughs> yaprak çıktı. Diğerleri daha küçük. Çekirdeksiz dikmiştim. Balkonda çelik olarak diktim. Üzerine naylon bidon kapatarak. En sonunda bunu haşlayacağım. Bunlar da üstünde numunelik <laughs> olacak. Yani arkası geliyor. Boyuna şey çıkarıyor. Filiz çıkarıyor. Seneye herhalde daha çok yeriz. Biraz daha büyüyünce altta çok var toplanacak ama çok küçükler daha. Asma yapraklarının içini koydum arkadaşlar. Altını söndürdüm. Bu sıcak suyla kendisi haşlanacak. Ben bu arada içini hazırlamaya başlayacağım. Arkadaşlar kasemi aldım. Bir büyük soğan doğradım ince ince. Maydanoz. Onları önceden kıymıştım. Şimdi kıymam atıyorum. Şöyle 150, 200, 150 gram falan vardır herhalde. 100-150 gram. Yani bazı yaprağına göre arkadaşlar. Yaprak ne kadar varsa o kadar koyacağız kıymasını.
Basmati pirinç kullanıyorum. Basmati pirincimi koydum. Bir kaşık salça koyuyorum arkadaşlar. Salçam çok yoğun ve tuzu var. Kırmızı toz biber koyuyorum. Bir kaşık. Çok fazla tuz koymuyorum. Bir tatlı kaşığından az tuz. Karabiber koyacağım arkadaşlar. İsteğe bağlı ne kadar koyarsınız. Kimyon koyacağım. Kimyonu ben genelde bütün yemeklerimi koyuyorum. Sindirim açısından sindirme faydası var. Yarım çay kaşığı kadar koydum. Şimdi bir de arkadaşlar yaptığım domates sosum vardı. Domates sosundan koyuyorum. Biraz sulanması açısından hem daha bir lezzet veriyor. Yaz domates çünkü. Biraz da içine zeytinyağı koyacağım. Bir fincan kadar içine. Dışına da tereyağıyla pişireceğim. Şimdi hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Harmanlayacağım hepsini. Ben karıştırayım bu arada. Video uzamasın. Arkadaşlar içini hazırladım. Yayvan şöyle bir tencere çıkardım kendime. Geniş tencere daha güzel oluyor. Üzerini kapatıyorum. Bir tabağıma aldım. Ters tarafını koyuyorum şöyle tabağıma. Kenarlarına kıvırarak bu sarma gibi, yaprak sarması gibi çok ince olmuyor arkadaşlar. Şu şekilde sardım arkadaşlar. Birkaç tane göstereyim. Sonra ben yapmaya devam edeceğim. Hiç damarlar falan da kalmamış arkadaşlar. İyice pişmiş. İçi artacak herhalde, artsın. 2 gün sonra buzdolabına koyarım. Bir sarma da yapabilirim. Yaprak sarması. Şu şekilde arkadaşlar. İlk defa İstanbul'da gelinimde yemiştim. O yapmıştı. Hiç yememiştim yani karalahana. Biz Egeliler pek bilmeyiz karalahana sarmasını. İstanbul'da gelinim yapmıştı. Bayağı çok hoşuma gitmişti. O zamandan beri ara ara yapıyorum bulduğum zaman. Bir de şimdi bahçeye dikince tertemiz. Yani gözümüz göre göre.
Ben sarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar son iki yaprağım kaldı. Çok çabuk sarılıyor. Asma gibi değil, asma yaprağı gibi değil. İri olunca yapraklar zaten bir tencerenin dibine anca doldurdu. Bu da bana yeter 2 gün. Akşam her akşam yemek yiyorum. Şöyle. Bir de dut yaprağını deneyeceğim arkadaşlar. Dut yaprağı da çok lezzetli oluyormuş. Onu da yeni duydum. Dut yaprağı sarmasını. O kadar tazeymiş ki arkadaşlar. Hani kart dediğim bile o kadar. Bakar mısınız? Şunlar iyi küçük taze olanlar. Biraz daha toplasam olurmuş. İçim de arttı. Artık onu ayırırım buzdolabına, buzluğa. Sarma yaparım ilave ederek. Şöyle. Şimdi gelelim şeylerimize. Benim eserlerime, yapraklarıma. Ay arkadaşlar dediler ki bana kışın olmaz, mümkün yapma balkonda. Dedim bak nasıl olacak. Şöyle elimde saracağım bunu. Kapattım üstüne. Delik açtım. Söylesenize 5 litrelik bidondan. Alttan suluya suluya. Zaten balkonum güneş görüyor. Bu da o kadar taze ki bunun üstünde el üstünü koymam lazım. Çabuk pişecek çünkü. Zaten 5-6 tane anca var. Çekirdeksiz arkadaşlar. İncecik bir yaprak. Seni herhalde kocaman bir ağaç olacak. Ben elimde daha rahat sarıyorum arkadaşlar. Yaprağı. Kimisi tahtada sarar. 3, 2, 3, 4, 5. 5 taneymiş.
Çok fazla pirinç koymadım arkadaşlar. Biraz kıyması daha fazla oldu. Şöyle bakın. Küçücük. Şu yapraklar da çok küçük sarması. Altta çok yaprağı var. Filiz vermiş. Ama daha anca büyüyecek. Küçücük şöyle bir sarma. 2, 3, 4, 5 tane asma yaprağı. Bir iki yaprak daha koparsaymışım içim tam denk gelecekmiş. Aslında geçen seneden aslında basmıştım arkadaşlar. Bu sene hiç açmak nasip olmadı. Bozulmuyor benim yaptığım şeyler. Su şişesinin içine yapıyorum. Birer litrelik kaç burada da varmış bir tane. Onları bu sene basmayı düşünmüyorum. Seneye elim hazır olacak. 2-3 sene durabiliyor yani. Suyun içinde değil. Susuz basıyorum. Geçen sene göstermiştim hatta sayfamda. Bitirdik arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle. Bakar mısınız? <laughs> Üstünde 2, 4, 6 tane numunelik. Şimdi bunu üstün tereyağı eritip salçalı karışım üzerine dökeceğim sosunu. Arkadaşlar tavamın altını yaktım. Sade yağ koyuyorum arkadaşlar. Ben tereyağını sütünü aldırarak sade yağ haline getiriyorum. Yanmaması için. Bu kadar yağ yeter. Çok fazla sarmam yok. Şimdi bu eriyince salçasının içinde kavuracağım biraz. Arkadaşlar bakın erittim. Hiç süt yanma olayı olmuyor yani. Zeytinyağı koymayacağım. İçeri koymuştum. Bir tatlı kaşığından biraz fazla salça koydum. İçinde de var zaten. Biraz domates sosu koyuyorum. Hepsini beraber kavuracağım. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar. Salçam çok yoğun arkadaşlar. Zor eriyor yağın içinde. Bu sosla beraber olunca daha iyi oluyor.
Şimdi bir bardak su koyuyorum içine. Suyla daha çabuk çözülecek. Biraz kaynasın. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Salçası iyice. Bir kaşık daha koyuyorum. Tenceremi küçük ocağa aldım. Üzerine dökeceğim şimdi. Üzerine tabağa koyacağım arkadaşlar. Şöyle tabağa bastırıyorum üzerine. Kapağını kapatarak biraz kaynadığı zaman çok kısık ateşe alacağım. Pişmeye devam edecek. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servise geçelim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Servis hazır. Çok güzel bir lezzet. Çok farklı bir lezzet. Sarmadan, yaprak sarmasından daha lezzetli gibi geliyor bana. Yanında bir kaşık yoğurtla koyun yoğurdu yapmıştım kendim evde. Onunla şahane bir yemek oldu arkadaşlar. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.